Özgür çocuk, dağa sırtını vermiş fakir bir köyün en güzel masalı. Zindan köşelerine hapsedilmiş, özgürüne, özgürlüğüne kavuşmayı bekleyen bir mahkumun isyanı gibiyim. Her düşüm, her düşüm yanarak öldü, geçen sadece üstümüzden geçen kızıl bulutların gölgesi. Fırtına, fırtına kasırgaya dönüşmeden al beni, kopar beni yüreğinden mavi gözlü çocuk. Ardından gözü yaşlı birini bırakacaksan hiç, hiç dönme. Ve dönersen şayet gün doğmadan gel. Ayaz gecelere yıldız ol da gel. Ve gelirken Kürtçe şarkılar getir. Kürtçe şarkılar getir, adı Roza olsun. Roza olsun, adı özgürce haykırılan sevda olsun. Gizemli şehir tadında gözlerin, sokaklarında, sokaklarında kaybolduğum mavi gözlü çocuk.